Dünyaca ünlü bilim adamı, sağlıklı beslenme konusunda tüm Türkiye'yi bilinçlendiren Profesör Doktor Ahmet Maranki kahvaltıda neler yiyor, neleri tavsiye ediyor, nelerden uzak duruyor? İlk kez ve sadece özel röportajla Her Şey Dahil'i anlattı.
Sebzeleri yiyeceksiniz. Sebzeler temizleyicidir.
Yılın bilim adamı ödülüne sahip olan, bitkilerde saklı şifaları bir bir anlatıp derdimizin devasını nasıl bulabileceğimiz konusunda milyonları bilinçlendiren Profesör Doktor Ahmet Maranki bu kez doğru kahvaltının nasıl yapılması gerektiğini anlattı. Vücudu bakterilerden, virüslerden koruyan bu karışımın içinde neler var?
Sevgili seyirciler, programımızda ekran başındaki milyonlara doğru beslenmenin yollarını anlatan Profesör Doktor Ahmet Maranki'nin kahvaltısındayız. Bakalım Ahmet Maranki kahvaltıda neler yiyor?
Profesör Doktor Ahmet Maranki uyarıyor. Kahvaltıda soğuk su içmeyin.
Boş mideye kesinlikle soğuk su içmeyeceksiniz. Ilıttınız bunu, alıyorsunuz. Bu sıkılmış portakal suyu. Bununla içebilirsiniz. Niye bunu içtik? Bunu anlatalım. Bitkileri neden önce yiyoruz? Bütün dünya böyle beslenir. Tabii bu hapları bulabilirseniz buluyor. Bulamazsanız ne yapacaksınız?
Kahvaltıda bol bol sebze yiyin. Sebzeler temizleyicidir.
Sebzeleri yiyeceksiniz. Sebzeler temizleyicidir. Midenize aldınız. O içeride şişecektir şimdi bunlar. Ve dışarıdan gelecek virüs, bakteri, parazitleri bekliyor. Dolayısıyla yediğiniz yemeklerde herhangi bir mantar, bir parazit veya bakteri, virüs varsa zararlı, önce onu yok edecek. Birinci beslenmeyi yaptık ve bununla bekliyoruz şimdi. Bakıyoruz kainat eczanesinde neler var. Hemen görüyoruz önümüzde portakal suyumuz hazır.
Peki hocam, ona geçmeden şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi o bahsettiğiniz karışıma herkes ulaşamayabilir. Siz sabah kahvaltıdan önce ilk olarak insanların yemesi gereken şeyler neler tavsiye ediyorsunuz?
Kesinlikle bir kere bizim yiyeceğimiz şeyler burada. Bakın işte gördüğünüz gibi şimdi biz bunu yiyeceğiz.
Profesör Doktor Ahmet Maranki kahvaltıda maydanoz, havuç, dereotunu tavsiye ediyor.
Burada gördüğümüz gibi yine teredir, rokodur. İçinde oradan görüntüleyebilirler. Yani şu anda gördüğünüz gibi burada nane var, tere var, roko var. Bunları yiyoruz. Az az tabii bunlardan yiyoruz. Artı bunun yanında yapacağımız mutlaka maydanoz. Yani maydanoz ve dereotundan karışık ve bunun yanında bir havuç gündüz yiyebilirsiniz. Yani sabah kahvaltınızda. Biz genelde mesela bir patates haşlaması yiyebilirsiniz. Çok önemli. Neden yiyoruz? Bunlar dediğimiz gibi temizleyici ürünlerdir. Bedeninize girer ve beklerler. Bu çok önemli. Onu söylemek istiyorum.
İşte limonun mucizesi.
Şimdi limon çok önemli. Limonu her şeye sıkıyoruz.
Yani yediğiniz her şeye çıktığınız limon, biliyorsunuz limon mucize bir şeydir. Şimdi bunu seramiğe sıkalım, mermere sıkın, mermeri eritir. Elinize sıkın, yüzünüze sürün, pamuk gibi yapar. İşte kainat eczanesinden mucize bir bitki. Bütün mikroorganizmalarda çok büyük tesiri olan bir şey. Her şeye limon sıkın, biri hariç lafa limon sıkmayın. Şu anda bunu yiyoruz, bunu yiyeceğiz tabii ki ama ondan önce yine hemen yapacağımız bir şey var. Burada musli dediğimiz bir şey. Görüyorsunuz bütün batıda, Amerika'da, Avrupa'da insanlar sabahları bunun içinde ne var? Çavdar, yulaf, bakın her şey, keten tohumu, her türlü çekirdek, kuru üzüm ve meyve kuruları var içinde. Tamamen hijyenik. Bundan işte biz her sabah farkımız, bunların hepsini alıyoruz tabi halde. Bu şekilde koyuyoruz. Ama bir fark, şimdi bütün dünya buna süt koyuyor. Biz asla süt koymuyoruz. Neden? Ne yapıyoruz? Kainat eczanesinde kışın Allah'ın yarattığı nedir? Portakaldır. Portakal suyunu biz bunun içine koyuyoruz ve bununla karıştırıyoruz. Bakın bu çok önemli. Portakal suyu da, peki diyeceksiniz ama çocuklarımız için ideal bir yiyecek bu. Çocuklarınızın beyin enerjisini arttırmak istiyorsanız, üniversiteye hazırlık, gerginlikleri, halsiz, çelimsiz çocuklarınız varsa mutlaka muslu dediğimiz burada gördüğünüz bütün bu tahılların tohumları ve içinde meyvelerin kabuklarıyla ve çekirdekleriyle oluşmuş bir çekirdekte, bir elma çekirdeğinde, bir ay çekirdeğinde kocaman bir ay çekirdeğinin programı ve enerji deposu vardır. İşte bunu almak için muslu yiyeceksiniz. Bir sabah vakti işte çay içiyoruz ama asla siyah çay içmiyorsunuz. Kesinlikle sabahleyin evinizde, kurumunuzda, bilhassa çocuklarımızın okuduğu yurtlarımız var. O yurtlarda kalıyorlar çocuklar. Sabahleyin çay içiriyorlar. Hele kız çocuklarına. Asla çay içindeki tanen maddesi demir ve manganı tutar. İşte şurada peynirden, zeytinden, maydanozdan, pancardan, turptan aldığınız demir ve manganı anında emer ve idrar torbanıza doldurur, tuvalete boşaltırsınız.
Hocam orada mesela ilk defa gördüğüm şey var işte musluğun içine mesela süt konur
Portakal suyu.
Evet.
normalde. Hani biz öyle biliyoruz. Siz portakal suyu.
Peki süt de koyup içebilir miyiz?
Yani şimdi süte bizim ihtiyacımız yok şu an. Şu yaşın ihtiyacı yok. Benim hiç yok, sizin de yok. Ama çocuklar <clears throat> süt içebilirler. Ama muslinin içine süt koymayalım da, çünkü süt hayvansal bir gıda. Bakın şimdi burada fark buradan çıkıyor. Biz sabahları ne yapıyoruz? Temizleyeceğiz. Temizlemem için bitkisel bir şey koymamız lazım.
Onun için Ocak ayında burada ne var? Portakal var. Portakal suyu koyuyorsunuz.
Taze sıkılmış portakal.
Yazın ne koyacaksınız? Yazın da atıyorum kavunun suyunu koyun, karpuzun suyunu koyun, erik suyu koyun.
Ha, hangi?
Her mevsime göre bunu koyduğunuzda bitkiler bir bütünlük sağlayacak. Birbirini bozmayacaktır. Asit baz dengesi oluşmayacaktır. Tablolar vardır. Yani siz sütü neyle içebilirsiniz? Etle, tavukla, bilmem neyle süt yiyemezsiniz, yoğurt yiyemezsiniz. Beslenme tabloları vardır. İşte insanlık bunlara uymadığı için bugün başta obezite olmak üzere kanser ve pek çok hastalıklara sebep olmaktadır. Onun için mutlaka biz meyve suyunu öneriyoruz. Sütü de tabii ki içmelerinde çocuklarımız süt içebilir. Hasta bir insan olursa süt içebilir. Sütteki kalsiyum kadar marulda da kalsiyum olduğunu söylemek istiyorum. Böyle 50 yaşında bir hanım ben osteoporoz kemik erimem var diye sütten ziyade her gün kocaman bir marul alıp o 80-90 kiloluk kilolarını da hem muhafaza ederler, hem temizlerler, hem kalsiyum ihtiyacını alırlar. Kainat eczanesinde kalsiyum oranı yüksek, süte eşdeğer onlarca bitki mevcuttur. Ama tabii ki süt de içilmesini öneriyoruz belli zaman, vakit ve yaşlarda.
Anladım. Hocam bir de şey, o limon var mesela. Her şey limon sıkılıyor diyorsun.
Bir şeye sıkılmıyor. Hani bazıları değil mi?
Evet. <laughs> Evet hocam, doğru.
Bir şeye sıkılmıyor ama onları herkes tatlıya limon sıkmıyor.
Çok güzel söyledin.
Şeker hastaları sıkalım. Yiyin tatlınızı. Bak çok önemlidir.
Tatlıya mı limon sıkılır?
Tatlıya limon sıkın.
Güzel olmaz hocam ya.
Çok güzel oluyor.
Vallahi.
Bakın bir deneyin bir baklavaya.
Sütlaca mesela. Aa.
Sütlü tatlılara demiyorum.
He.
Bakın sütlü tatlılara. Hamurlu tatlılara olsun. Diğer meyve tatlılarına bir sıkın limonu. Hayatınızda değişik bir lezzet olacak. Hiç bakın şeker hastaları bile yiyebilir bunu, hiçbir rahatsızlığı
Mesela öyle derlerdi hocam şeker hastalarına işte tatlı yiyin, üstüne limon suyu sıkın için hiçbir şey olmaz diyorlar.
olmaz. Bu çok önemli. Bugün şimdi biz bir tatlı yapacağız. Şifalı tatlılar, şifalı yemekler kitabımızda çıkıyor İnşallah. Yani bu insanlık öyle garip olmuş ki lafa limon sıkıyor. Ben bir gün sizin programınızda geçen sefer dedim ya, burada şifalı yemekleri de insanlığımıza sunacağız dedim.
Evet.
Yemek yaptık yukarıda.
Evet.
Hı hı. Gece bir mail. İyi günler Maranki, bak ama hoca falan yok. Yapamazsın, şifalı yemekleri kitabını yapamazsın. Gece patent hakkını aldım, benden satın almak zorundasın diye.
Allah Allah.
İşte böyle <laughs> lafa limon sıkanlar da var. Yani hemen duyup işte biz lafa limon sıkmayın diyoruz. Neyi nerede nasıl kime
Laf hariç limon sıkılabilir. Çok da faydalıdır.
sıkılabilir diyoruz. Evet çok.
Bir de hocam